Ebebek Mağazacılık halka arz oluyor. Talep toplama tarihleri yirmi dokuz Ağustos, otuz bir Ağustos ve bir Eylül. Aracı kurum Ünlü Menkul Değerler. yirmi dört milyonu sermaye artırımı, on altı milyonu ortak satışından oluşan toplam kırk milyon adet pay bireysele eşit dağıtım yöntemiyle dağıtılacak. Yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılan payların oranı yüzde kırk sekiz. Her bir payın fiyatı kırk altı lira elli kuruş olarak belirlenmiş ve halka arz büyüklüğü böylelikle bir milyar sekiz yüz altmış milyon T L yapıyor. Şirketin kasasına girecek net gelir ise bir milyar altmış dört milyon T L. Bunun yüzde elli beşi mağazalaşma ve online kanal yatırımlarında, yüzde onu yenilenebilir enerji yatırımlarında ve yüzde otuz beşi işletme sermayesi olarak kullanılacak. Halka arz sonrasında fiili dolaşımdaki pay oranı yüzde yirmi beş olacak. Bunun dışında otuz günlük bir fiyat istikrarı işlemi planlanırken bir yıl süreyle şirket sermaye artırımı, şirket ortakları da pay satışı gerçekleştirmeyecek. Ayrıca Ebebek, BIST katılım endeksinde yer alma kriterlerini sağlamakta.